Sevgili dostlar, şu anda sebzelerimizi gösteriyorum. Kabak ve salatalıklarımız burada. Patlıcanlarımız burada. Soğanlarımız var. Aralarda böcekleri kovsunlar diye. Domateslerimiz var. Biberlerimiz, marullarımız. Hepsi yavaş yavaş büyüyorlar. Yağmurlar yeni bitti. Yeni yeni olmaya başladılar. Şöyle gösterelim. Evet. Evet. Burası da seramız. Domates ve biberlerimiz de burada. Evet. Kuzu kulaklarımız, maydanozlarımız. Şu da soğan suyu hazırladık. Böceklenmesinler diye. Şöyle göstereyim domateslerimizi, biberlerimizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.